Merhabalar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız Kuzey bugün? Bugün bizim bir işimiz var. Tıraş olacağız. Ondan sonra ben ahşap bir saat yapmıştım. Duvar saati. Onu yaptım ama onun rakamları üzerinde yok. Ona gidip şimdi hırdavatçıdan ahşap rakamlar alacağız. Ahşap rakamları aldıktan sonra tekrar buraya geri döneceğiz değil mi Kuzey?
Evet.
Ondan sonra Kuzey tıraş olacak. Kuzey'i tıraş ettireceğiz. Sonra eve geleceğiz. Başka bir işimiz yok bugün. Evet, şimdi hırdavatçımıza geldik. Buradan ahşap rakamlardan bakacağız. Saatin üzerine yapıştırmak için. Arkadaşlar hırdavatçıda video çekemedik. Çok kalabalıktı. O yüzden dedim alışveriş yapayım, ondan sonra söyleyeyim. Aldık malzememizi ama istediğimiz gibi bir şey bulamadık. Ama yine de eve gittiğim zaman rakamları bir boyayacağım, bakayım siyah nasıl olacak. Sor bir daha.
Baba, sen sakalların var mıydı yoksa yok muydu?
Küçükken sakallarım yok. Ne oldu? Babacığım. Hadi bay bay yap. Bay bay.
Bay bay.
Düşersin. Ne varsa düşeceğiz. Düşeceğiz. Gel.
Geldik. Ben de bitti diye üzüldüm.
Jeton bitti mi?
Hı hı.
<laughs> Hadi gidelim bakalım. Gel. Babacığım bak. Kuzey gelmiyor mu? Eyvah, gene geldi. Gene geldi. <laughs> Vurdu mu yoksa? Gene vurmadı.
Oh, no good. Come on, you can do better than that.
Kuzey kaybettin.
Babaanne.
Kaybettin. Kuzey ya gelmiyor mu top? <laughs> Kuzey bitti oyun. Tamam hadi gel. Yok babacığım bitti. Üzüldün mü?
Bir daha.
Hayır.